Elveda ey şehri Ramazan, elveda. Son sahur, son iftar. Gönüllerde hüzün var, şehri Ramazan elveda. On bir ayın sultanısın, dertlilerin dermanısın. Hakkın bize ihsanısın. Elveda, elveda ey şehri Ramazan, elveda.
Ee, Ramazan Şerif'in son gecesi namazı var. Burada bu mübarek namaz size anlatmam icap ediyor. Ee, bayram gecesi e, namazı, ihyası, namazı ve duası, bir de bu var. Şimdi iki tane rivayet var. Bu iki rivayetten seksen dördüncü sayfada bu gece dedim sana ya, iki şey birleşti. Hem yarın gece hem son gece oluyor hem yirmi dokuz oluyor. Şimdi son gece olması hasebiyle seksen dörtteki namaz eda ediliyor. Ardından secdeye kapanıyor. Teravihten sonra beş selamla, teravihten sonra, yani o zaman teravihten sonra olması hasebiyle ne oluyor? Ee, bu gece son teravih <laughs> oluyor. O zaman bu seksen dörtteki bu gece kılınıyor. Anladınız mı? Yarın gece teravih var mı? Yok. Bu namaz beş selamla on rekat kılınıyor. Kolaya gelen istediğiniz sureyi okuyabilirsiniz. Namazdan sonra bin kere estağfirullah çekiliyor. Bin kere. O bu gece son teravih. Bu seksen dört. Sade dergide var bunlar. Bunlar e, kitapta yok. O bakımdan çünkü kitap çok sene evvel basıldı. Bin kere estağfurullah diyor. Ardından secdeye kapanılıyor. Secdede tabi Arapça şeyde yanınızdan biri okusun. Secdede bakamazsın ki yandan. Yanınızdan biri okusun, ezberleyemezseniz. Ya Hayyu ya Kayyum, ya Zel Celal vel İkram, ya Rahmane dünya vel ahire, ya Erhamer Rahimin, ya İlahel evvelin vel ahirin, İğfir li zunubi ve tekabbel salati ve siyami ve kıyami. Orucunun, namazının, teravihinin kabulü için son teravihten sonra bu gece kadınımız, erkeğimiz bunu kılalım yani. Bunda bir şey yok yani. on rekat istediğin sureyi okuyorsun. Tekrar yok. Yani on ihlas, beş ihlas yok. İstediğin kolay surelerle kılıyorsun. Peşinden bin kere istiğfar ediyorsun.
Ve secdeye kapanıp bu, bu dua seksen dörtte namazın tarifi seksen beşe geçiyor. Bu, bu gecenin amelini söyledim şimdi.
Bundan dolayı ancak şöyle bir internetlerde dolaşıyormuş dediler. E, kitaplarda da buldum, bulmadım değil. Sonra ben, yani dün duydum bunu evvelsi gün. E, Ramazan-ı Şerif'in son cumasında beş vakit kaza kılarsan, yani her namazın peşine bir vakit kaza kılarsan, bazı rivayetlerde yetmiş senelik kazayı ödüyor. Bazı rivayetlerde kırk senelik, bazı rivayetlerde dört yüz sene diye tabii söylüyorlar. Ee, böyle rivayetler dolaştığından dolayı bana soru geldi. Şimdi ya, Ramazan son cuması, bu önümüzdeki cuma. E, ben bunu inceledim. E, tabii ben biliyorsunuz zayıf bir rivayet bile, hadis kitaplarında zayıf bir rivayet bile olsa amel edilir. Çünkü zayıf hadisle faziletli amellerde amel edilir. Ancak uydurmayla amel edilmez. Mevzu olursa amel edilmez. Zayıfla edilir. Bütün ulema bunda ittifak etmiş. Her zaman söylediğim husus. Bunu e, zayıf bir kaynakta bile geçmiyor. Mesela Abdülkadir Geylani'de geçseydi, mesela Uteka namazı var Şevval ayında. Azatlılar namazı. O kadar müjdeleri var. Belki bugün e, vakit yetmeyecek. Dergide var. Ama o kadar müjdeler var. Ama onu Abdülkadir Geylani Hazretleri e, senediyle rivayet etmiş. Şundan, şundan, şundan. Yani bir Vehhabi kitabında bile bugün inceledim. E, en Vehhabi Abdülvahhab'ın oğlundan bahseden kitaplar bile orada Abdülkadir Geylani'nin senedini ref ettiğini, yani Resulullah'a kadar merfu olduğunu. Gerçi kabul etmiyorlar ama yine diyor ki Abdülkadir Geylani senediyle zikretti diyor yani. E şimdi burada e, bazı fıkıh kitaplarında geçtiğini görüyorum. Hanefi'nin En-Nihaye gibi işte Hidaye'nin şarihlerinin kitaplarında diyor. Aliül Kari Hazretleri diyor. Ama diyor bunu kılmak caiz değil. Mesela Aliül Kari Berat namazı zayıf olsa da hadisi Berat namazını kılınmasını tavsiye ediyor. Öbürlerini tavsiye ediyor. Ama Aliül Kari burada diyor ki bu namazın, e, bu meselenin e, aslı yoktur diyor. Sonra bunu yine e, ben tabii batıl kaynaklara bakmıyorum. Tabii Şevkani, şu bu onlara bakmam ben. Onlar batıl. Ama İbn Hacer'in e, İbn Hacer Heytemi'nin El Fetâvel Fıkhiyyetül Kübra e, isimli kıymetli eseri var. İbn Hacer Şafii'dir. Radıyallahu teala anh. İbn Hacer Heytemi'den bahsediyorum. Ama bizim için çok muazzam bir zattır. Ehl-i Sünnet'in ana kaynaklarından biridir. E, Vehhabi, yani bu Vehhabi o zaman o zaman da yoktu da bu batıl akımlara en güzel cevapları veren tasavvuf düşmanlarına vesaire insanlardan biridir. İbn Hacer de diyor ki bu diyor e, buna böyle itikat etse, yani bu namaz yetmiş senelik kazamı sildirir diye inansa haram işlemiş olur diyor.
Yani inansa bile haram işlemiş olur diyor. Yapma lüzum yok. Şimdi dolayısıyla asla hiçbir namaz kaza namazı ödemez. Ancak o kazayı kendin kılarsın, vakti vaktine kaza edersin. Benim otuz senelik kazam var. Tek tek kılacaksın efendim. Böyle bir şey yok. Hatta alimler ne diyorlar? Kaza borcu olan yemesi, içmesi zaruri olacak. Keyfi hiç öyle Çamlıca'ya yoğurt yemeye falan gidemez. Çamlıca'ya simit yemeye, Kanlıca'ya yoğurt yemeye neyse gidemez. Yani şunu diyor, boş vaktinin tümünü kaza kılmaya ayıracak. Hatta Şafii mezhebinde ne diyor? Kazası olanın sünnetleri kılması haramdır diyor. Neden? Hep o vakitlerde, tüm vakitlerinde kazasını kılacak. Hanefi'de de diyor ki sünnetleri kılabilir ama geri kalan vakit sünnetleri de abartmayacak. Efendi Hazretleri ne derdi? on iki rekat teheccüd kılma, iki rekat kıl derdi. Kazan var senin derdi. Kuşluğu sekiz kılma, iki rekat kıl derdi. Efendi Hazretlerinden duydum ben bunu. O zaman kazası olanlar azami derecede gayret edecek. Helal rızkını temin için. E ben kaza kılıyorum, millet bana baksın, yat aşağı camide. Böyle de bir şey demedik tabii. Helal rızkını temin için. Ama anan baban seni bakıyor, sen namaza devam et kazalarına. Kardeşim ne mübarek. Nerede öyle ana baba? Varsa seni bakan, sen namazını kıl. Şimdi helal rızkı zaruret, kazanmak, işe gitmek, helal işse helalsa tabii. Helal işte çalışmak, helal rızkını kazanmak. Zaruret miktarının dışında kalan, bütün uyku zaruret. Yani altı saat yeter, beş saat, altı saat, yedi saat bu kadar. Öyle on iki saat ne oluyor on dört saat uyku? Ha bunlar olamaz diyor. Kazası olana bunlar caiz değil. Hatta bu adamın keyfine konuşması bile haram olur diyor. Mubah bir belgesel izliyorum. Ya bu belgesel mubah. Hayvanlar mayvanlar yani. Ne var? Leopar şeye saldırdı. Onu seyrediyorum. Caiz değil diyor fıkıhta. Senin kaza namazın var diyor. O borçlarını bitirdim bitirmedim. Ne belgeseli diyor. Yani izleyeceğin mubah bile olsa kaza namazı olana haram oluyor. Başka bir şey konuşuyorum şimdi. Onun için kaza namazlarını ölünceye kadar kılacaksın. Ve azami derecede bitirmeye çalışacaksın. Ha şimdi sen Ramazan son cumasında kaza kılmayalım mı? Ben öyle mi dedim şimdi? Sen Ramazan son cumasında her namazdan sonra bir vakit, iki vakit kazalarını yine kıl. Kazan var zaten, ha, mübarek adam, bana ne soruyorsun? Mecbur kılacaksın. Ama bu Ramazan'ın son cumasında diye Ramazan ilk cumasından farkı var mı? Yok. Aynı rekat düşer borçtan. Kıldığın düşer. Yoksa bunu kılacağım, yetmiş senelik borcu sileceğim. İnanırsan bu itikat haramdır diyor İbn Hacer Heytemi Hazretleri. Bunu da açıklamış oldum. Anladınız mı? Ha, iyi bir şeye de sebep oldu kazalarla ilgili.
Elveda ey şehri Ramazan, elveda.
Elveda ey şehri rahmet, elveda, elveda ey şehri Kur'an, elveda. On bir ayın sultanısın, dertlilerin dermanısın, Hakkın bize ihsanısın, elveda ey, elveda ey şehri Ramazan, elveda.